Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni araba çarka eklenmiş, ona bakacağız. Artı indirimlere bakacağız. Unutmayın arkadaşlar, indirimler derken yeni bir araba eklenmiş. Sıkı tutunun arkadaşlar. Çok tatlı bir araba gerçekten. Bunu inceleyeceğim arkadaşlar. Bakacağız nasıl bir araba. Umarım güzel bir arabadır. Ben çok heyecanla bekliyorum. Umarım güzeldir. Şimdi çarkta nasıl bir araba varmış onu hemen bir bakalım arkadaşlar. Önce bir çarka gidelim. Çarka bir göz atalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rally'nin galiba tam olarak odur arkadaşlar. Bilmiyorum ama şimdi bakacağız bu araba hangi bir araba olduğunu. Ve arkadaşlar biliyorsunuz çark bugu var. Bunda ban yemek yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar yapıp arabayı oradan elde edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben bunu yapıyordum arkadaşlar ama zamanım olmadığı için yapamıyorum. Bilginiz olsun. Çünkü size video yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden video yetiştirmek çalıştığım için bu çarkı deneyemiyorum fazla. Ama bu hala çalışıyor. Çünkü yapan arkadaşlarımız var ve videonun altına arabayı çıkartan kardeşlerimiz zaten yazıyor, abi Allah razı olsun arabayı çıkardık bir gün olsun falan filan diye. Zaten yazanlar oluyor kardeşlerim. Sizler de arabayı çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu araba hangi araba, hemen onu da size göstereyim. Önce şöyle aşağı inelim. Hemen aşağı doğru inelim. Onu ben size bir göstereyim hangi araba olduğunu. Evet, gördüğünüz gibi arabamız bu arkadaşlar. Hatta kendisine bakabilirsiniz. Görüyorsunuz. Buna modifiye yapacağız arkadaşlar. Bakın şuradaki markayı görüyorsunuz. Zaten öteki arabada ekledi. Ve buradaki şeyi görüyorsunuz. Kapı açılışını görüyorsunuz. Bunda da hepsi var, görüyorsunuz. Hepsi bunda da var. Dediğim gibi <laughs> fiyatına bakmadan çıktım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü size arabayı göstermek istedim. Hemen şöyle tekrar oraya girelim. Yani fiyata bakmadan çıkmak <laughs> saçmalık aslında, kusura bakmayın. Hemen direkt gireyim oraya arkadaşlar. Fiyatı 2 milyon 200, bilginiz olsun arkadaşlar. T20 ismi. Hemen burada kendisi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çarka geldiğiniz zaman 4 saniye yapın arkadaşlar. Mesela telefonunuzdan veya farklı bir şeyinizden 4 saniye saniyesini tutarak çevirin arkadaşlar. Dediğim gibi yavaş çevirdikten sonra illaki çıkacaktır kardeşlerim. Şimdi buraya geldiğiniz zaman mesela durduk burada 4 saniye telefonla çeviriyoruz arkadaşlar ya da tutuyoruz, bilginiz olsun. Ondan sonra çeviriyoruz kardeşlerim. İllaki çıkıyor yani, yavaş yavaş çevirdiğin zaman illaki denk getiriyor kardeşlerim. Bakın biraz çıkabilirdi yani, çok hızlı çevirmedim. Şimdi diyelim çıkmadı, oyundan çıkacağız, tekrar bağlanacağız. Nasıl olacak o? Onu da size söyleyeyim. Şimdi bu videomuzu izleyin. Ben kısa bir video hazırladım. Orayı izleyin arkadaşlar. İkide bir o videoyu yapamadığım için benim kesintileri koyuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. O kesintileri izleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen kesintileri izlemeye başlayalım. Araba çıkmadı. Araba çıkmadı.
Modeme reset attık. Bakın modeme reset attık. Elimizi çektik modemden. Elimizi modemden çektik. Şimdi bekleyelim, oyun atacak. Sutra modunu atacak. Sutra modundan sonra tekrar oyuna bağlanacağız. Şimdi evet. Sutra modunu attırıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun attı. Modemimizi açıyoruz. Açtık modemimizi. İnternetimizin gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi modemimizi açtık. İnternetin gelmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Sutra modunda eve gelmiş. Neler yaptığını görüyorsunuz. İnternetin gelmesini bekliyoruz. İnternet geldikten sonra tekrar oyuna bağlanacağız. 1, 2, 3, 4 dedik ve çevirdik. Elimizi modeme attık tekrar. Evet arkadaşlar, kesintileri izlediniz. O kesintileri gördünüz arkadaşlar. Öyle yaparak çıkartabilirsiniz. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela modeliniz yanında değilse, modem yanında değilse hemen kasanın arkasındaki internet bağlantısını hızlı bir şekilde sökerseniz yine dediğim gibi store moduna atarız. Store modundan tekrar gelebilirsiniz. Tekrar deneyebilirsiniz kardeşlerim. Bilginiz olsun. Öncelikle şimdi neylere bakacağız? Öncelikle dediğim gibi yeni eklenen arabaya bakacağız. Hangi arabaymış? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yeni böyle bir araba eklendi. Daha önceden aslında vardı diye biliyorum. Arabanın modifiyesini mi canlandırdılar, neyini yaptılar bilmiyorum ama daha önceden böyle bir araba vardı diye biliyorum. Yani oyunda var, yani görebiliyorsunuz. Yani daha önceden de sürmüş olabilirsiniz bu arabayı. Ben sürdüğümü hatırlıyorum. Öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Ben öyle hatırlıyorum gerçekten. Şimdi şöyle bir arkaya doğru gelelim. Burada neler varmış? Şöyle bir göz atalım. İndirimlere göz atıyoruz kardeşlerim. Bilginiz olsun. Şöyle dediğim gibi arkadaşlar. Bu daha önceden vardı. Yani şu gördüğünüz araba daha önceden, ben öyle hatırlıyorum. Daha önceden vardı. Şimdi indirimlere bir göz atalım. Dediğim gibi hemen şu kısma girelim. İndirimlerde neler varmış, neler yokmuş. Hepsine şimdi göz atacağız. Aşağılara doğru iniyoruz. Bakalım neler varmış. Evet, zaten bu vardı. Daha önceden de böyleydi. Burada indirim yok arkadaşlar. Şuraya bir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuna yeni eklenen araba görüyorsunuz. Şu anda indirimde, istediğiniz şekilde satın alabilirsiniz. Görüyorsunuz şu anda indirimde kardeşlerim. Fiyatı normalde 1 milyon kaçmış? 1 milyon 650 binden 1 milyon 155 bine düşmüş. Yani bir işinize yaramaz aslında. Yani ben <laughs> size incelediğim için biliyorum arkadaşlar. Tekrar inceleriz sizler için, sıkıntı yok kardeşlerim.
Sonra tekrar aşağı doğru iniyoruz. Bakalım başka bir şeyler var mı? Evet, görüyorsunuz şöyle bir motor var ama işimize yaramaz. Ben size söyleyeyim, ATV motoru var, işimize gerçekten yaramaz. Yani para vermenize değmez. Benden size söylemesi ama sizler bilirsiniz. Ben tekrar sizler için bunu da inceleyeceğim. Bilginiz olsun kardeşlerim. Onu da size söyleyeyim. Tekrar aşağı doğru inelim. Neler varmış? Evet arkadaşlar, tekrar aşağı doğru inelim. Bakalım neler varmış. Hemen şöyle inelim. Hızlı bir şekilde iniyoruz kardeşlerim. Evet, görüyorsunuz şöyle bir Suzuki var. Görüyorsunuz bayağı güzel bir motor. Ben bunu sürdüm. Bayağı hızlı gidiyor arkadaşlar. Ön kaldırınca uf uçuyor maalesef, dediğim gibi. Bayağı güzel bir şey. Bilginiz olsun. Yukarıda çalışma var. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ses gelebiliyor. Ben de bu yüzden ses geldiği için ben de bu yüzden şey yapmak istemedim. Video atacağım ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi 976 binden 585 bine düşmüş arkadaşlar. Biraz mikrofona yaklaşalım. Belki sesi bastırır diye düşünüyorum. Komşu yani, kalkıp da bir şey diyemiyorsun ki. Hani bina senin olsa gene bir şey diyemezsin. Sonuçta adamların bir işi var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi. Şimdi aşağı doğru iniyorsunuz. Bakalım burada bir şey var mı? Evet, burada da bir şey yok. Dediğim gibi başka bir yere geçelim. Başka bir yerde bir şey var mı? Hemen şöyle bir girelim. Burada zaten girmiştik. Burada bir şeyler var mı? Burada bir şeyler tam olarak var mıydı? Hatırlamıyorum ama tekrar bakmak istiyorum kardeşlerim. Burada bir şey yok gördüğünüz gibi. Peki şeyde bir şeyler var mı? Burada arenada uzun süredir hiçbir şey indirime girmiyor arkadaşlar burada. Yani çok uzun bir süre oldu gerçekten. Halen orada indirimlere bir şey girmedi. Burada bir şey var mı? Bakayım. Burada da bir şey yok. Mazebank'ta var mı? Mazebank önemlidir arkadaşlar, biliyorsunuz. Ya bazen işte False City'ler indirime giriyor. Bazen kulüpler indirime giriyor. Onu göstermeyince arkadaşlar abi neden onu göstermedin diyebiliyor. Haklılar çünkü. O yüzden ben şimdiden onlara size bir bakalım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, bunlar neymiş? Bunlar indirimde görüyorsunuz. Hani bunlar galiba görev şeyleri. Bakın şuradan alabiliyorsunuz. Hala <laughs> sanırım bende de yok burası. Yani daha önceden ben de satın almadım galiba. Bilmiyorum. Hani bende varmış. Tamam, şurası. Şurada pardon. Benimki şurada. Yani Mazebank'a yakın olan bir yerden satın almışım, görüyorsunuz. Sizler de buralardan satın alabilirsiniz kardeşlerim. Bilginiz olsun. Benimki de burada. Yani şu anda indirimde görüyorsunuz. Hani buradan böyle satın alıp motorcu tayfası kurabilirsiniz kendinize. Görüyorsunuz. Buradan satın alabilirsiniz kardeşlerim. Burada işte süsünü püsünü yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani buradan geri çıkıyoruz. Başka bir şey var mı ona bakacağım arkadaşlar. Yani indirimde farklı bir şey var mı yok mu?
Burada bir bakalım evler ya da ofisler indirimde mi? Ona bir bakalım, göz atalım. Yok, burada bir şey yok. Burada evler indirimde mi? Ona bir bakacağım. Medyumlarda. Bunlarda hiçbir şey indirimde değil. Geri çıkalım. Bir şey daha bakacaktım, unuttum sanırım ya. Benis'e bir bakayım. Benis'te indirim var mı? Hepsine göz atıyoruz. İndirimde yok Benis. Hemen şuralara bir bakalım. Bakmıştık. Şuna bir bakayım. Bunda da indirim yok. Evet arkadaşlar, şimdi bir yer kaldı. Oraya da bir göz atalım. Orada işte hani arabayla yarış yapıyorsunuz. Arabayı alıyorsunuz arkadaşlar. Hediye olarak orayı da biliyorsunuz zaten. Ben bir bakayım bugün orada ne araba varmış veya ne araba eklenmiş. Ona da bir göz atalım. Unutmayalım. Biliyorsunuz ki onu unutursak sıkıntı abi. Ona da bir göz atalım. Hemen hızlı bir şekilde ben gideyim, size tekrar orada yayın açarım, bilginiz olsun kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye girmeye çalışıyoruz. Bakalım içeride neler varmış veya yeni araba eklenmiş mi veya satın alabileceğimiz arabalar var mı? Daha önceden biliyorsunuz göstermiştim. Bu arabaları satın alabiliyorsunuz demiştim, biliyorsunuz. Aa, tekrar aynı araba eklenmiş yani. Bu araba daha önceden de vardı diye hatırlıyorum. <laughs> Yani hiç değiştirilmemiş araba, görüyorsunuz. Böyle burada duruyor gerçekten. Yani dediğim gibi halen bu arabayı aynı şekilde çıkartabilirsiniz. Yani bu arabayı bugün değiştirmemişler diye biliyorum. Geçen hafta da böyle bir araba vardı yanlış hatırlamıyorsam, ya da farklı mı hatırlıyorum bilmiyorum ama geçen araba da buydu sanırım. Bakalım tekrar aynı kısma bakalım. Aynı kısımda da aynı mı bir bakayım. Şurası mıydı? Şurası mıydı? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Project 3 for 3 dice diyor. Yani 3 günde galiba birinci olmaya çalışacaksın. Sanırım öyle, gerçekten bilmiyorum. Tam olarak bakalım nasıl arabaları var. Wow. Oh my god. Mükemmelmiş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi buraya geldiğiniz zaman buradaki arabaları da beğenirseniz eğer satın alabilirsiniz kardeşlerim. Mesela bunun fiyatı ne kadarmış hemen bir bakalım. Bir dakika, şöyle mi bakacağız? Şöyle bakacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz fiyatını. 1.350.000 galiba. Aynen. Galiba öyle. Bunun fiyatı ne kadarmış? 1 milyon 400 770 bin bilmem kaç para <laughs> çözemedim arkadaşlar. Baya pahalı fiyatları. Dediğim gibi bu da baya pahalı. Biraz modifiye çekmişler, satıyorlar, bilginiz olsun. Uygun mu satıyorlar, pahalı mı satıyorlar bilmiyorum ama bilginiz olsun. Baya güzel arabalar arkadaşlar. Ama almak isteyen oradan alabilir. Modifiye şeklinde.
Şimdi arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu izlediyseniz like atın. Ücretsiz bir şekilde abone olun. Discord'umuz var biliyorsunuz, oraya gelirseniz ilerleyen zamanda kalabalık bir şekilde oyunlar oynayacağız arkadaşlar. GTA 5 oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz GTA 5'in farklı farklı yarış yerleri var. Farklı farklı işte oynama yeri var arkadaşlar. Orada oynarız, modlarında oynarız arkadaşlar. O yüzden biraz kalabalık olmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu videomuz buraya kadar. Hoşçakalın. Bay bay.